Örümcek Adam Godzilla'ya karşı. Bu hikaye Dünya altı yüz on altıya paralel bir gerçeklikte geçiyor ve Peter siyah kostüm içerisinde. Hikaye Örümcek Adam'ın Shocker ile dövüşü sırasında başlıyor. O sırada New York'u yerle bir eden Godzilla'nın sesini duyarlar ve nedense yaratık doğrudan Peter'a doğru gelmektedir. Peter dairesinin penceresinden Mary Jane'i görür ve bina çökmeden önce onu kurtarır. Bu olay Peter'ın Mary Jane ve Black Cat arasında kalmasına yol açar. Ama o bunun yerine Godzilla ile uğraşmaya karar verir. Yoğun bölgeden uzaklaştırmaya çalıştığı sırada Godzilla'nın kükremesi simbiyotun çıldırmasına sebep olur ve Peter'ın bedenini terk eder. Ardından simbiyot Godzilla ile birleşir ve Godzilla'nın göğsünde beyaz bir amblem belirtir. Ortaya çıkar ki Godzilla dünyanın ekosistem dengesini bozduğu için simbiyotu bulup yok etmek amacıyla uyandırılmıştır. Fakat simbiyotla kaynaşan Godzilla çevresine saldırmaya başlar. Savaş uçaklarını ve tanklarını yok eder. Peter klasik kostümüne geri döner ve Shocker'ın teknolojisini kullanarak simbiyotu canavardan sökmeyi başarır. Ancak düşerken ölüme yaklaşır. Tam o sırada Godzilla onu yakalar. En sonunda Godzilla simbiyotun dilini yakalar ve atomik nefesiyle uzaylıyı paramparça eder.